Merhaba sevgili çocuklar.
Merhaba değerli veliler.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sözcüklerin harf sayılarını
Ve hece sayısını
bulmayı öğreneceğiz. Burada bir el resmi görüyoruz.
buraya da sizin için el yazdık.
El kelimesinde çocuklar kaç tane harf var? Hemen sayalım. Bir tane E var, bir tane de L var. Yani bir, iki. O yüzden el kelimesinin harf sayısı ikidir.
Sevgili çocuklar, el derken ağzımızı kaç kere hareket ettiriyoruz? El. Dikkat ettiyseniz sadece bir defa hareket ediyor. Bundan dolayıdır ki el sözcüğü bir hecelidir.
Kelimelerdeki hece sayısını bulmanın bir yöntemi de kelimelerde kaç tane sesli harf olduğunu bulmaktır çocuklar. Bizim sesli harflerimiz hangileriydi? Hemen bir yazalım. A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. El kelimesinde hangi sesli harf var? E var. Yani bir tane sesli harf var. O yüzden el kelimesi bir hecelidir. Elma resmimiz var. Önce elma kelimesinin harf sayısını bulalım. Kaç tane harfimiz var burada? Sayalım. bir, iki, üç, dört. Harf sayısı elma kelimesinin dört.
Elma derken ağzımızı kaç kez hareket ettirdiğimizi bir düşünelim. El, ma. İki kez hareket ettirdik. Bunu yazalım. Bir de ne yapıyorduk sevgili çocuklar? Sesli harflere bakıyorduk. E ve A var değil mi sesli harfimiz burada? Buraya da yazdım sesli harflerimizi. O zaman bir, iki tane sesli harfimiz varsa bu kelime de iki hecelidir.
Nar kelimesinde acaba kaç tane harf var? Bir bakalım. bir, iki, üç harf var. Yani nar kelimesinin harf sayısı üç.
Hece sayısına bakalım. Nar derken ağzımızı bir kez hareket ettiriyoruz. Zaten içinde de bir tane sesli harf var. O zaman hece sayımız da birdir.
Kalem kelimesinde acaba kaç harf var? Bir bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş harfimiz var. beş harf saydık kalemde.
Hece sayısına bakıyoruz. K, lem derken ağzımızı iki kez hareket ettirdik. Bir, iki tane sesli harfimiz var. Bir de yazalım istiyorsanız çocuklar. K, Lem. Gördüğünüz gibi iki heceden oluşuyor. Hece sayımız da iki.
Peki karpuz kelimesinde kaç harf var ona bir bakalım. Hep beraber sayalım. Siz de benimle beraber sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki karpuz kelimesi altı harfli.
Hece sayısına bakacak olursak kar, puz. İki defa da söyledik. Hemen hecelerini ayırıp yazalım. Kar, kar, puz. Karpuz. Zaten gördüğünüz gibi de burada sesli harflere de bakarsak bir, iki tane de sesli harfimiz var. Karpuz kelimemizde iki heceli imiş.
Şimdi de kalemlik kelimesinin harf sayısını bulalım. Hep beraber sayalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kalemlik kelimesinin harf sayısı sekizmiş.
Hece sayısına bakalım. Kaç defa da söylüyoruz ona bakalım. K, lem, lik. Üç defa da söyledik. Hemen hecelerini ayırıp yazalım. K, çizgiyi çekecektik unuttum. Lem, lik. Üç heceden oluşuyor. Sesli harflerine bakalım. A, E ve İ var. Demek ki kalemlik sözcüğümüz üç heceden oluşuyor. Dikkatinizi çekmiştir. Zaten her hecede bir sesli harf var. K hecesinde bir sesli harf, lem hecesinde bir sesli harf, lik hecesinde de bir sesli harf var.
Kaplumbağa kelimesinin harf sayısını bulalım. Hadi bakalım yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vay be, bayağı da çok harf varmış kaplumbağada. on harf.
Bakalım heceler de bu kadar çok mu? Kaplumbağayı bakalım kaç defada söylüyoruz? Kap, lum, ba, ga. Bakalım bir, iki, üç, dört defada söyledik. Demek ki dört hece. Diğer yöntemimiz neydi? Sesli harfleri sayıyorduk. Sesli harf burada bir tane var, burada bir tane var, burada bir tane var, bir tane de burada var. Sayalım. bir, iki, üç, dört tane de sesli harfimiz var. Hecelerini ayırıp yazalım. Kap, lum, ba, ga. Kaplumbağa bir, iki, üç, dört heceden oluşur sevgili çocuklar.
Kedi sözcüğümüzün kaç harfe sahip olduğunu bulalım. bir, iki, üç, dört. dört tane harfi var.
Kedi kelimesinin hecelerini de bulalım çocuklar. Önce bir hecelerini ayıralım. Ağzımızdan kaç kere de çıkıyor? K, D. Bir, iki kere de çıktı. Yani burada iki tane sesli harf var. E ve İ. O halde hece sayısı ikidir.
Zürafayı sayalım harflerini. bir, iki, üç, dört, beş, altı harften oluşuyor.
Zürafayı hecelerine ayıralım. Zü, ra, fa. Bir, iki, üç tane sesli harf var. O halde üç hecelidir. Sesli harflerini de şuraya yazalım. Ü var. iki tane de A var.
Öğrenci kelimesinin harflerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi harften oluşuyor.
Öğrenci kelimesini hecelerine ayıralım. Ağzımızdan kaç kere de çıkıyor? Ö, ren, ci. Üç kere de çıktı ağzımdan. Sesli harfleri Ö, E var. Bir de burada İ var. Yani bir, iki, üç sesli harf var. üç hecelidir.
Okul kelimesinin harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört harften oluşmuş.
Okulu da hecelerine ayıralım. O, kul. İki kere de çıktı ağzımdan. Zaten bir, iki tane de sesli harfi var. Onu da buraya yazalım. Demek ki iki heceli.
Papatyanın harf sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şimdi papatyayı hecelerini ayıralım çocuklar. Pa, pat, ya. Kaç hece oldu siz söyleyin. Evet, üç hece oldu. A, A, A. Üç tane A var her hecede. Demek ki üç heceli.
Ev derken kaç harf kullanıyoruz? Bir de ona bakalım. bir, iki.
Ev kelimesini bir kere de ağzımızdan çıkarıyoruz. Ve zaten bir tane sesli harfi var. O yüzden bir hece.
Çanakkale kelimesinin harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz harften oluşmuş sevgili çocuklar.
Çanakkale'yi de hecelerine ayıralım. İlk harfimiz büyük. Neden? Çünkü Çanakkale özel isimdir. Bir şehir ismi. Ça, nak, ka, le. Kaç kere de çıktı ağzımdan? bir, iki, üç, dört. Sesli harflerini de yazalım. A var. Bir A da burada. Bir tane de burada. Ve burada da bir E var. Yani bir, iki, üç, dört sesli harf var. dört hecelidir.
Masa sözcüğü kaç harften oluşuyor bir bakalım. bir, iki, üç, dört. dört harften oluşmuş.
Masa sözcüğünün hece sayısını farklı bir şekilde bulalım çocuklar az önceki çalışmamızdan. Hecelerini ayırmayalım. Sadece sesli harflerine bakalım. Kaç tane? Bir A burada var. Bir A da burada var. Yani iki tane A var. Demek ki hece sayısı iki.
Tren derken kaç harf kullanıyoruz? Bulalım. bir, iki, üç, dört.
Peki kaç heceli tren? Sesli harfine bakalım. Evet, sadece E var. Demek ki hece sayısı bir. Tren.
Çatal derken bir, iki, üç, dört, beş harf kullanıyoruz.
Peki kaç tane sesli harfi var? bir, iki. iki tane A var çatalda da. bir, iki. Demek ki hece sayısı iki.
Spor derken bir, iki, üç, dört tane harf kullanıyoruz.
Ve spor kelimesinde bir tane sesli harf var. O da O. Hece sayısı bir.
Bilgisayar sözcüğüne baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sesli harflerini bulalım. Bir tane İ var. Bir tane daha İ var. Burada A var ve bir A da burada. Yani iki tane İ, iki tane de A var. bir, iki, üç, dört heceli.
Buzdolabının harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Peki sesli harflerini bulalım. U, O, A, I. Yazalım buraya. U, O, A ve I. Dört tane sesli harf var. Demek ki dört heceli.
Helikopter derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ses kullanırız.
Peki kaç heceliymiş onu bulalım. Bir sesli harf burada, bir burada, O ve E var. Bir, iki, üç, dört tane sesli harfimiz var. E, I, O ve bir E daha. Demek ki helikopter dört heceli bir sözcük. Kelimelerin hece sayısını bulurken çocuklar sesli harfleri kullanmayı unutmayalım. sekiz tane sesli harfimiz var. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Ve şimdi de bu cümlelerin sözcük sayılarını bulalım.
Birinci cümlemiz Emine uyudu. İki sözcük kullandık fark ettiyseniz. Emine ve uyudu sözcüğünü kullandık. Yani iki sözcük kullandık.
Yaren parka gidecek. Yaren parka gidecek. Üç tane kelime var burada da.
Annesi Yılmaz'a kitap aldı. bir, iki, üç, dört tane sözcük var.
Bu cümlemiz biraz uzun çocuklar. Bir bakalım hemen. Betül sınıfta arkadaşlarına şiir okudu. Bakalım kaç kelimeymiş? bir, iki, üç, dört, beş kelime.
Geldi derken bir kelimeden oluşmuş bir cümlemiz var. Kaç sözcükten oluşmuş o zaman cümlemiz? bir.
Ve son cümlemiz çocuklar. O kalem senin mi? bir, iki, üç kelimeden oluşmuş. Bu videomuzda çocuklar harf sayısı bulmayı, hece sayısı bulmayı
Cümledeki sözcük sayısını bulmayı,
öğrendik. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın.
kitap okumayı unutmayın.
Ve büyüklerinizin sözünden asla çıkmayın.
Hoşça kalın.